Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam'ın ücretsiz indirimi bir de virüs yüzünü göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuraya yazıyoruz. Bandicam yazıyoruz. Gezginler olacak arkadaşlar. Ben size bunun indirme linkini veririm. Buna giriyoruz. Ondan sonra böyle bir şey çıkacak böyle Minecraft falan var. Hiç onları elemeden şu de Bandicam indire basıyoruz ve bu buradan iniyor. Tabii ben sizi bekletmeyeceğim. Videoyu durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar ben dikemimiz indi yani. İndi. Durun indi arkadaşlar. Buradan ya yani burada indirilenleri basacaksınız buradan şuna. Basacaksınız. Oka basacaksınız. Oka basacaksınız. İleri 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 diyeceksiniz ve ben kemeniz gelecek. Eğer böyle kalkan varsa e, virüsüz demektir. Böyle ileri ileri basın ve ben kemeniz inmiş olacaktır. Kana olduysa kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın yorumlarınızda bekliyorum takipte kalın hoşçakalın